Carvokal'e hoş geldiniz. Bu sefer aracın dışından değil, sizlere aracın içinden sesleniyorum. Bugünkü misafirimiz Mercedes W205 kasa kodlu C serisi araç. Bu araca ses sistemi uygulaması yaptık. Öncelikle bu ses sisteminde hangi ürünleri kullandık, onlarla başlayalım. Aracın tamamında Focal'in Insight serisinden Plug and Play, yani orijinal yerlerine birebir olan, orijinal soketleriyle birebir şekilde oturan hoparlörlerini kullandık. Aracın ön kapısında Focal'in IS-MBZ-100 10 santim komponentlerini kullandık. Burada görmüş olduğunuz yerde woofer kısmı. Burada da hemen tweeter kısmı var. Bildiğiniz gibi bütün videolarda artık söylüyorum. Tweeter ve hoparlör bir araya geldiği zaman ismi komponent oluyor. Yani mid takımı. Aracın arka kapılarında yine aynı seriden Focal'in IC-MBZ-100 koaksiyel hoparlörlerini kullandık. Çünkü zaten aracın arka tarafında herhangi bir şekilde tweeter yeri yok. Ayrıca bu araçta biz işlemci kullandığımız için genellikle ses sistemi yaptığımız arabalarda, işlemci kullandığımız arabalarda arka tarafta tweeter kullanmıyoruz. Çünkü sürücünün ve yolcunun kulakları ön tweeter'dan arka tweeter'a daha yakın olduğu için sahnelemeyi yapmamız zor oluyor. Buradaki tweeter'lar, omuzumuzun hemen arkasında yer alan tweeter'lar sahnelemeyi bozuyor. O yüzden genelde ister Mercedes olsun ister diğer araçlar olsun, arka tarafta tweeter yeri bile olsa işlemci kullandığımız araçlarda genelde arka tarafta komponent kullanmıyoruz. Koaksiyel hoparlör kullanıyoruz. Yine buradaki üst frekanstaki tiz seslerini arkada da alabilmek için koaksiyel kullanıyoruz ki hoparlörün üzerinde tweeter'ı olsun diye. Ama burada biraz daha aşağıda olduğu için tweeter'a göre, o yüzden şahane bir şekilde sahnelemeyi yapabiliyoruz. Mercedes W205 araçlarda subwoofer yerleri iki tarafında, hem sürücünün hem de yolcunun da ayaklarının olduğu kısımda. Genellikle bu kasanın sürücü tarafındaki subwoofer yeri boş. Biz hem yolcu tarafındaki subwoofer'ı değiştirdik hem de sol tarafa sürücünün olduğu yere bir subwoofer ekledik. Bunu da yine aynı seriden Focal'in ISUB MBZ subwoofer'larını kullandık. Bu araçta bir de center hoparlör yeri var. Burası da yine bu kasaların %90'ında boş olarak geliyor. Buraya da Focal'in ICC MBZ100 Center Midrange'ini kullandık. Buradaki hoparlörümüz herhangi bir şekilde alt frekanslara inmiyor. Sadece orta ve üst frekansları destekliyor. Tüm bu sistemi Audison'un M8.14 Hi-Res 8 kanal amfi 14 kanal işlemciye sahip olan Forza serisi DSP'si ile destekledik. Bütün bağlantılarımızı gerçekleştirdik. Önümüzde BitDrive programımız açık. Şimdi her kanalı ayrı ayrı nasıl ayarladığımızı size detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi burada biz kanal girişlerimizi yaptık. Bu Audison'un BitDrive programı. Burada da amfimizin modeli AF M8.14 bit olarak görünüyor. Burada 7 ayrı kanalı biz kullandık. Bu kanallarda neler var? Birinci kanalımızda ön sol hoparlörlerimiz.
İkinci kanalımızda ön sağ hoparlörlerimiz, üçüncü kanalımızda arka sol, dördüncü kanalımızda arka sağ hoparlör, beşinci kanalımızda ön sol subwoofer, altıncı kanalımızda ön sağ subwoofer, yedinci kanalımızda da center'daki midrange'imiz var. Şimdi tek tek kanal kanal hem equalizer ayarlarını hem frekans ayarlarını burada birlikte yapacağız. Birinci kanalımızda az önce söylediğim gibi ön sol taraftaki Focal'in ISMBZ 100 komponentı var. Bu komponent 150 Hz'den başlayıp 20 Hz'e kadar uzanan frekans aralığıyla flux koni teknolojisine sahip. Orta frekanslarda çok canlı, üst frekanslarda da detaylı bir performans sunuyor. Bu hoparlörü korumak ve en temiz şekilde çalıştırmak için öncelikle eğrimi hem high pass hem low pass olarak ayarlıyorum. High pass filtremizi 150 Hz'de 24 desibel slope'da, yani eğimde bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 150 Hz'de low pass'ını kestik ama yine bu 100 böyle yüzlere 80 Hz'lere kadar okuyor ama oralarda hoparlörü çok zorlamıyor. Üst taraftaki yani high pass'larımızı da 3000 Hz'de yine 24 slope olacak şekilde ayarladık. Burada da gördüğünüz gibi artık 6300 6400 Hz'lere kadar gidiyor. Ancak asıl noktası 3000 Hz'de kesimimizi yapıyoruz. Yumuşak bir geçiş sağlıyoruz. Burada 24 desibelle sınırlandırıyoruz ki tweeter crossover noktasına kadar sorunsuz bir geçiş elde etsin. Equalizer tarafında 200 Hz'e artı 2 desibel veriyoruz. 500 Hz'e eksi 2 desibel veriyoruz. 2,5 kHz'e ise artı 1 desibel veriyoruz. Bu şekilde hem mid bass'ları güçlendirdik hem de kabin boğukluğunu engelleyerek vokallerin daha ön plana çıkmasını sağladık. Burada görmüş olduğunuz gibi equalizer eğrimiz de bu şekilde görünüyor. Sol tarafa 2.2 milisaniye gecikme vereceğiz. Buranın da 3 aşağı 5 yukarı sürücüye olan uzaklığı 75 santim olduğu için 2.2 milisaniye verdik burada. Çünkü sahnelemeyi yaparken sürücü üzerine yapıyoruz. Bu ince ayarlarla daha sonra tekrardan oynayabiliriz. Ön sağ hoparlörümüz otomatik olarak buraya aynı şekilde geçiyor çünkü aynı hoparlörü kullanıyoruz. Sadece burada bu kapının hoparlörü sürücüye 130-140 santim uzaklığında olduğu için buradaki gecikmeyi 0.5 milisaniye olarak veriyoruz. Buradan hemen ön taraftayken 7. kanaldaki center hoparlörümüzü bir ayarlayalım. Center hoparlörümüz bahsettiğim gibi ICC-MBZ 100. Aracın ön göğsünde sesin tam kalbinde duruyor. Yani burası merkez. 200 Hz'den 5000 Hz'e kadar low pass olarak bunu filtreliyoruz. Yine burada slope'larımızı 24 desibelde bırakıyoruz. Equalizer'da 600 Hz'e eksi 1 desibel, 1.8 kHz'e Hz'e artı 1 desibel yapıyoruz. Böylece göğüs panelinde oluşabilecek rezonansı yani titreşimi engelleyip vokalin netliğini ayarlıyoruz. Center'ın kanal gecikmesini de 1.2 milisaniye olarak ayarlıyoruz. Bunlar bizim daha önceden diğer arabalardan yaptığımız tecrübelere dayanarak yaptığımız işlemler. Final setup'ta yani son ayarda araç sahibi ile birlikte buradaki ince ayarlarla tekrar oynuyoruz. Şimdi gelelim arka kapılarımıza. Arka kapılarımızda IC-MBZ-100 koaksiyel hoparlörlerimiz var. Bunların da 150 Hz'den kesimini yine 24 slope olarak yapıyoruz. Hemen şuradan üst frekans kesimini de yapalım. Bunu da 20 kHz olarak ayarlıyoruz. Burada slope'u 12 desibel yapıyoruz ki arka tarafta tiz frekansları çok öne çıkmasın. Burada arka tarafın gainlerini şöyle eksi 4 desibele kadar çekiyoruz. Yine burada sahnelemeyi daha detaylı yapabilmek için. Arka hoparlörlerin equalizer ayarlarını tamamen flat'te tutuyoruz. Gecikmelerini de ikisine de 0 veriyoruz ki hoparlörler yine sahnede ön plana çıkmasın. Bizim asıl işimiz ön tarafta. Son olarak geldik subwoofer'ımıza. Subwoofer'ımız ISUB MBZ 8 inç ikisi de, yani ikisi de 20 santim subwoofer'lar. 35 Hz'den başlatıyoruz. Yani alt kesimini 35 Hz'den başlatıyoruz. 200 Hz'de de bitiriyoruz. İkisinde de slope'umuzu 24 olarak yapıyoruz ki subwoofer'lara çok fazla yük binmesin. ISUB MBZ'ler 93 desibel olduğu için gainlerini sıfırda tutuyoruz. Subwoofer'ların gecikmesini ise 4 milisaniye olarak ikisini de aynı şekilde ayarlıyoruz. Dediğim gibi bu gecikmeleri daha sonrasında istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Genel itibariyle DSP ayarlarımız bu şekilde. Hemen buradan finalize edip buradaki kayıtlarımızı işlemcinin üzerine yazıyoruz. İşlemcinin üzerine kayıtlar yazıldı. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi 6 adede kadar programlayabiliyoruz. Yani bu işlemciyi bir DRC ile kullanırsanız bir sürü setup yapabiliyorsunuz. Bu setuplar arasında işte subwooferlar kısık olsun, center çalmasın, arkalar çalmasın, arkada bir misafir ya da çocuklar olduğu zaman onlar rahatsız olmasın gibi bir sürü setup'a geçiş yapabiliyorsunuz. Bunu da DRC üzerinden sağlıyorsunuz. Genel olarak ayarlarımız bu şekilde. Ayarlarımızı bitirdik. Şimdi araçta telife takılmadan kısa kısa bir iki tane test müziğini dinleyelim.
Feeling used, but I'm still missing you, and I can't see.
Siz testi nasıl buldunuz? Siz olsaydınız aracınızda hangi marka hoparlörleri tercih ederdiniz? Lütfen yorumlarda buluşalım. Videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.